Herkes yerini bilmeli dedi.
İnsan nerede olursa olsun yerini bilmeli.
Fenomenlere demediğini bırakmadı.
Delice videolar çekerek kendilerini bir şey zannediyorlar.
Onu ünlü yapan da sizsiniz diyerek sitem etti.
Bu cür insanları ünlü yapanlar biziz.
Kardeş ülke Azerbaycan'dan gelen fenomen Bayram Nurlu Bodrum'da. Bizleri çok samimi bir şekilde karşılayan Bayram Nurlu, Bodrum'a olan sevgisini bakın nasıl anlattı.
Bodrum'u çok seviyorum zaten. Denizi çok güzel, insanları çok güzel.
Evet.
Yani hiç başka bir ülkedeki gibi kendimi hissetmiyorum. Elə bil ki aynı evim gibi, aynı ülke, aynı dil.
Evin gibi değil mi? Doğru, doğru.
Siz beni anlıyorsunuz, ben sizi anlıyorum.
Kesinlikle, evet.
Ona göre rahatım.
Fenomen Nurlu, ülkemizin en çok tercih edilen tatil yerlerinden biri olan Bodrum'u cennete benzetti.
Cennet dedim mi böyle olur. Keşke öbür dünyada da böyle olsa iyi olmaz mı?
İnşallah
Her zaman sadelikten yana olan Azerbaycanlı Bayram Nurlu, herkes yerini bilmeli dedi.
öyle olur.
İnsanlar ne kadar ki iyilik yaparlarsa inanıyorum ki öbür dünyada da karşılığını alacaklar. İnsan nerede olursa olsun yerini bilmeli bence.
Evet. Doğru.
Sadelik dünyada en büyük güzellikti. Yani insan nereye çıkarsa çıksın yerini bilse daha güzel olmaz mı?
Nurlu'nun bronzlaştığını fark eden Azerbaycanlı takipçileri Türkiye'ye gelmek istiyormuş. Bu haber bizi oldukça sevindirdi.
Demişsin Bodrum'da.
Yandım, yandım. Evet, benim Azeri seyircilerim bana söylüyorlar ki ne kadar karaldınız. Bizde pandemi dönemine göre test verip gelmeli.
Evet.
Ben test verdim, negatif çıktı geldim.
Evet. Oh mis.
Şimdi onlar da söylüyor ki biz de gitmek istiyoruz. Artık gelsinler, evet.
Gelsinler. Testlerini alıp gelsinler diyor.
Testlerini alsınlar ancak kardeş ülke Türkiye'ye gelsinler.
Türkiye'ye gelsinler.
Azerbaycan'ın en ünlü fenomeni olan Bayram Nurlu'nun Türkiye'deki fenomenlerle ilgili yorumları da epey konuşulacak gibi.
Türkiye'deki fenomenleri şimdiki fenomenlerle bir 10 yıl önceki fenomenleri bir tutamam. 10 yıl bundan önceki fenomenleriniz sanat yaratıyordular.
Evet.
Parodi yapırdılar. Sanatçıları sesiyle konuşuyordular. Ama şimdiki fenomenler çıkmışlar bir iki tane delice videolar çekerek kendilerini bir şey zannediyorlar ve ünlü sanatçılardan konuşuyorlar. Onlara küfür ediyorlar.
Evet.
Bu ayıp ya, olmaz.
Türkiye'deki fenomenleri Azerbaycan'dakilerle kıyaslayan Nurlu bakın neler söylüyor.
Bu cür insanları ünlü yapanlar biziz. Bizde böyle şey kesin olamaz. Daşlarlar bizi. Bir kadına çıktın mı, ister ünlü olsun, ister sade bir kadın olsun, ona küfür ettin mi seni taşla kovarlar.
Doğru.
Seni ülkeden kovarlar.
Olamaz. İnsan nerede olursa olsun bizde ünlü veyahut sade insan fark etmez. Hepsi insan için aynı.
Doğru.
Sen televizyona çıkabilirsin ama insanlar için aynısın. Senin bir fark eden bir şey var ki seni herkes tanır.
Evet.
Ama insan olarak hepsi insan, hepsinde yürek var. Ona göre de biraz konuşmalarına insan ne kadar kalkırsa kalksın dikkat etmelidir.
Dikkat et.
Fenomenlerin sahne almasını doğru bulmayan Bayram Nurlu, onu ünlü yapan da sizsiniz diyerek sitem ediyor.
Bir de ben bir şeye çok gülünç bakıyorum ki fenomenler çıkıyor sahne alıyorlar. Bu çok komik bir şey. Sanatçı sahne almalı. Menajerleri çok bazen kızıyorum ki illerin sanatçıları duruyor. Dün çıkan fenomenlere acayip paraları veriyorsunuz, çıkarıyorsunuz sahneye.
Evet.
Sahneye çıkmayı hiç düşünmeyen Nurlu, palyaço benzetmesi yaptı.
Düşünmedim.
Hı.
Çıkıp da sahneye şarkı söylemem lazım.
Evet.
İnsanlara klonluk etmem lazım. Sadece bazen pozitif videolar çekerek ben sunucuyum. Azerbaycan'da sunuculuk yaptım. Bir de Instagram fenomeni derken yani maraklı, gülünç videolar çekerek insanlara pozitif enerji vermeye çalıştım.
Mutlu ettin herkesi.
Mutlu etmeye. Yani bu insan çıkıp da sahnede ne yapabilir? Onu da ben almalıyım. Siz de payloçalı biliyor musunuz payloça?
Evet.
Üzerime çıkmalıyım.
Türkiye'deki ünlü isimler tarafından takip edilen Nurlu bu durumdan oldukça memnun görünüyor.
Türk ünlüleri de beni izliyor.
Mesela bir futbolcunun eşi de seni takip ediyormuş.
O da sonra Esra Balamir'le tanıştık.
Evet.
Demet'in konseri çok güzel bir kadın.
Evet.
Görüyorum Türkiye'de seviyorlar.
Azerbaycan'ın sevilen ismi Bayram Nurlu'dan yeni proje müjdesi de geldi.
Şimdi tatil de yapıyorum. Biraz enerji alıyorum.
Şahane. Oh mis. Bak ne güzel.
Enerji aldıktan sonra gideceğim Azerbaycan'a. Yeni sezona çekimlerimiz başlıyor.
Evet.
Yeni sezonda yeni bir magazin programıyla Bakü'de sahneye çıkacağım.
Süper.
Yani sahneye derken televizyona 2 yıl Bayramla Konuşak programını sundum.
Televizyona çıkacaksın. Anladım.
Yeniden hazırlanıyorum çekimlere.
Keyifli sohbetimizin sonunda fenomen Nurlu, Türklere olan sevgisini de dile getirmeyi ihmal etmiyor.
Tüm herkesi buradan seviyorum. Türkleri çok seviyorum.
Evet.
İnşallah ki Türkiye'de çoklu projelerimiz olacak.
İnşallah.
Güzel yerlere gelmeyi diliyorum. Size teşekkür ediyorum ki böyle güzel muhabbet ettik.
Çok sağ ol.